Vay Ford Sierra'ya bak la, Ford Sierra beyler bu da. Zamanının Almancı arabası, doksan bir model, yüz doksan bin liraymış Ford Sierra arkadaşlar. Zamanında ne arabaydı la bu. Vallahi billahi var ya, şunu ne giderdi yola bakın. Ustam geliyorum böyle her yeri, tüm olukları geziyorum. Geliyorum. Geleceğim, hepsine geleceğim. Zamanının Almancı arabası arkadaşlar bu. Ee, bakın. İçine mi içine. Şöyle klima var mı? Yok. Dijital saat, o yılda bile adam neler yapmışlar arabaya. Yayla gibi püfür püfür giderdiniz arkadaşlar bu arabayla doksanlı yıllarda olsaydınız. Ford Sierra. Bu da bu şekilde. Gördünüz mü? Arkasını falan bir bakın.
Bu düz yolda yanlayarak gider ya bu. Tabii.
Gördünüz. Araba bu beyler.
Ralli arabası işte. Doğru mu Uğur abi, sen daha iyi bilirsin.
Bu D segmenti böyle şey arabası. Konfor, Almancılar bunları kullanırdı eskiden Almanya'dan gelirken Ford Sierra'yı. Evet, devam edelim.